Cuma diliyoruz. Arkasından güzel bir tatil diliyoruz. Söz verdiğimiz gibi bu sabah da karşınızdayız. Başlayacağız ve sizlere çok çok güzel bilgiler aktaracağız. Bir yandan da kendi sesimizi Burcu ile beraber dinliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, hemen başlayalım. Dün ne oldu? Metin ne diyorsun? Bugün nasıl bir açılış? Sanki biraz hava güzel gibi gözüküyor en azından açılışta. Ne dersin?
Ya dün teknik olarak bir şeyin kısa vadeli kanalın alt bandından destek geldiğini gördük. Bir orada bir düşüş durdu. Oradan bir tepki alımları üretildi. Sanıyorum bir saniye şuradan.
Sonuçta bugün herhalde şeyde eşleşmede, ama eşleşme diyorum, açılışta güzel başlayacak.
Aynen öyle. Yani bir tepkinin hareketin devamını beklemek lazım.
Tamam.
2525 gibi bir kanalın üst bandı var. O seviyeye kadar yükselişler çok normaldir.
Tamam.
Yani tepki yükselişi olarak düşünmek lazım. Halen daha şeydeyiz. Düzeltme içerisindeyiz. Yani orta vadeli yatırımcılar için biraz daha erken. Ancak 2500'ün üzerinde kaldığımız zaman şey yapacağız. Kaldığını gördükleri zaman oradaki pozisyonların artırıldığını şahit oluruz. Asıl şey de yani tekrardan yükseliş trendine dönmemiz için de tabii 2600'ün aşılması lazım. Oralara kadar kısa vadeciler alsatlarla geçerler zannedersin.
Kısa vadeli alsatçıların kraliçesi burada oturuyor. Evet, kısa vadeli alsatçı. Buyur.
Kısa vadeli alsatçı stop oldu şimdi.
<laughs> Ağlamaklı burada oturuyor.
Ağlamaklı şekilde oturuyor.
Evet.
Ama stop olmamak da aslında şişede de doğruymuştu. Geri alımı açıkladıktan sonra çok güzel geri döndü. Sabancı Holding ne yazık ki.
Sabancı Holding.
Evet, o biraz yine dün orada da geri alımı almış ama şişe kadar kuvvetli değil. Ben açıkçası ikisine şu an stop oldum. Biraz daha piyasayı böyle temkinli modda izliyorum diyeyim. 2485, 2470 o bölgenin üzerine atmadıkça ben de kısa vadede hemen bir güçlenme beklemiyorum. Yurt dışı çok kötü. Yani dün Dow tarihinde 1962 yılından bu yana en kötü kapanışını gerçekleştirdi.
Hı hı.
Ve resesyon endişesi artık iyice fiyatlara girmeye başladı dün gelen verilerle beraber. Dolayısıyla oradan bir desteğimiz yok. Bugün yurt dışı vadeliler yine kötü. İşte emtialar yine resesyon endişesini fiyatlıyor. Dolayısıyla yurt dışının böyle bir olduğu bir ortamda aslına bakarsan şu anda bize çok pozitif ayrıştıracak haberlere ihtiyacımız var. Ama Yani şu an olduğunu çok söyleyemeyeceğim. Yani biraz daha temkinli olmakta fayda var.
Olduğunu çok söyleyeceğim.
Metin Bey'in dediği gibi bant aralığında hareket yaparız diye düşünüyorum.
Evet, dün sen stoplanınca şişede öğleden sonra ortalarda yoktun. Meğer İstanbul Cemiyet Hayatı'nın çeşitli defilelerinde geziniyormuşsunuz.
Evet. Oralarında boy
Bizim Şevval Hanım'la beraber, ondan sonra ve Bilum'la beraber gördük, duyduk, öğrendik yani.
Evet.
Vakko defilelerinde.
Her yer, her mecrada varız abi.
Orada hiç stoplamamışsın yani.
Orada.
Orada hayata devam. Peki. Evet, devam ediyoruz. Bugün açılış biraz güzel olacak dedik. Onun dışında biraz daha güç kazanması gerekiyor. Yavaş yavaş hisselere geçeceğiz şimdi. Bakalım bizden hangi hisseleri merak ediyorsunuz, hangilerini soruyorsunuz. Ona göre konuşalım. Ama öncesinde şu günlük bültene bakalım.
Aynen.
Günlük bültende neler var?
Günlük bültende ARDYZ'den başlayalım.
Ondan sonra da hisseler.
Yeni bir şirket kuruyor bu yeni savunma, ileri savunma teknolojileri için. %100 bağlı ortağı olacak. Bir de ayrıca TÜBİTAK'la yine bir optimizasyon hizmet etkileşimi anlaşması var. 4 ülkeden 12 firma konsorsiyumunun liderliğini üstlenecek yazılımlar için 2.4 milyon tutarındaki pay alma üzere TÜBİTAK'la anlaşma imzalamış. Dardanel'de çok güzel bir haber var. Çok güzel bir iş almış. Milli Savunma Bakanlığı'ndan KDV hariç 308,5 milyon lira. Geçen sene 1.2 olduğu düşünülürse hasılatın çok güzel, çok büyük iş almış.
%30.
Onun haricinde bu GESAN yine 9.3 milyon liralık bir sipariş almış.
Hı hı.
Çok büyük değil ama GESAN sürekli sipariş aldığı açısından paylaşıyorum bunu. Şişe'de işte geri alımını 1.2 idi, 3 milyar TL'ye çıkarttı. 3 milyar açıkladı. Çok çok ciddi bir rakam. Yani geri çekilmelerde şişeye bakmak lazım. Bunu da söyleyelim.
Sen de bir jest yaparsın artık. Sen de alımını açıklarsın.
Evet, ben de aynen öyle.
<laughs>
Onun haricinde bu VBTZY yazılım vardı. Bununla ilgili faaliyetlerin geliştirilmesi amacıyla 100 bin euro sermayeli Almanya'da bir şirket kurulmasına karar vermiş. Bu da şirket için de olumlu. Kozal'da temettü dağıtıyor. Hatırlatalım, Kozal'ın temettü verimi 10.30 oluyor ki çok çok iyi bir rakam. Kozal'a da geri çekilmelerde bakabiliriz.
Evet, şimdi Kozal'ı biraz daha geniş konuşalım. Çünkü sevgili izleyiciler bize çok soruluyordu Kozal. İşte Kozal mülkiyeti tarafından soruluyordu, temettüsü tarafından soruluyordu. Bugün Kozal için enteresan tarihi bir gün. Metincim ne diyorsun Kozal için?
Son işte yasal düzenlemelerden sonra temettü dağıtabilme yetkisini de bir nevi almış oldular. Yani bu hukuksal süreci devam ediyordu şirketin.
Tamam.
Bundan sonra da o metni okuduktan sonra da yatırımcılarda zaten bu böyle bir temettü dağıtabileceğine dair bir beklenti oluşmuştu. Hatta daha yüksek rakamlar konuşuluyordu. Şimdi anladığımız kadarıyla 2016 yılından bu tarafa dağıtılabilir karın %30'u civarında dağıtmışlar. Her yıl birikimli olarak getirmişler. Bu da işte Burcu'nun dediği gibi %10 küsürlere geliyor temettü verimi.
Hı hı.
Belki kısa vadeli bir hayal kırıklığı yaratmış olabilir ama şirketin yani şeylerin, o süreçlerin normal gidişatında ilerlediğine dair güzel bir işaret. Bundan sonraki sonuç Kozal için.
Kozal mı? Ha, yok yok, ben Mako'ya sordum.
Kozal'ın grafiği, evet.
Ha, evet.
Evet sevgili izleyiciler, YouTube'a geçebilirsiniz. YouTube'dan izlerseniz daha güzel olacak. Çünkü orada grafikler de var yanında. YouTube'daki grafiklerde şimdi Kozal'ın grafiği var. Kozal bir dönemde aşağı gelmiş son dönemde. Ondan sonra şimdi temettü de veriyor. Bakalım ne olacak.
Şimdi yani burada halen daha şey devam ediyor. Siz söyleyin, düşüş trendi devam ediyor. Hani bugünkü hareketle beraber burada bir karakter değişimi olabilir belki.
Hı hı.
Endeksle beraber aynı şekilde alt kanal bandından altına sarkmamış. Oradan bir destek bulmuş gibi gözüküyor. 166'ya denk geliyor aşağı yukarı. Şimdi bundan sonra bana soracak olursanız hani temettü vermesi güzel bir haber. Yani çok da temkinli de bir şey yapılmış. Yani dava sürecindeki hakkında suçlama olan kişilerle ilgili temettülerle ödenmeyip bir fonda tutulması ile ilgili de bir karar da var. Detayları okurlarsa. Yani buradan bir banttan bir tepki vermesi beklenebilir.
Tepki vermesi beklenebilir. Okey. Peki devam edelim. Diğer hisselerimize geçelim. Bakalım diğer hisselerimizde neler var.
GSD Holding gördüm ben hocam az önce.
Ya GSD Holding'i sorma.
GSD Holding.
Ben de çok yakından takip ediyorum. GSD Holding de defter değeri neredeyse yarısı ya da belki biraz daha primlidir.
Evet.
Orada da 1 lirayı 60 kuruşa satıyorlar. Ama ne oluyorsa 1 lirayı 60 kuruşa alan pek çıkmıyor gibi gözüküyor.
Katmer görüyorum. Unutmayalım.
Evet, GSD Holding.
Kozal'ı şimdi konuştuk. Kozal'ı.
Evet. GSD Holding'le başlayalım.
GSD'de 4 liranın altında düşüş hızlanmış görüntü bu.
Hı hı.
Dünkü hareketten dün bir tepki hareketi üretmiş. Orada da 3.56 gibi bir desteği var. Halen düşüş trendinde ama dediğim gibi hani belki bir tepki hareketi başlayabilir. Bilanço büyük ihtimalle ikinci çeyrekteki şeyleri bu denizcilik sektöründeki faaliyetlerinden kaynaklı iyi bir bilanço açıklar. Karlılığı yüksek bir bilanço açıklamasını görürüz. Sanıyorum o beklentiyi bir miktar satın almaya başlar.
Peki başka bir soru sana. GSD denizcilik mi, holding mi?
Holding daha kapsamlı. Dolayısıyla orada denizcilikten daha ziyade zaten konsolidasyonun içerisinde denizcilik şirketi de var. Holding daha anlamlı duruyor.
Peki.
Katmerciler gördüm.
Evet, Katmer'i de bir görelim bakalım.
Katmer.
Katmer'e bakalım.
Katmer yani taban yapmaya çalışan bir görüntüsü var.
Orada da var.
Herhangi bir trend oluşturmuş değil. Yatayda ortalamaların altında işlem görüyor. Sadece yani günlük hareketler yapıyor. Onun dışında hem net bir trendi yok hissenin.
Evet, peki devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hızlı hızlı alıyoruz sizden hisse taleplerinizi. Bakalım neler var.
Emlak konut. Emlak konut. Emlak konut.
Emlak konutu ama emlak konutu hiç uzun zamandır bakmıyoruz.
Bakmıyorum.
Emlak konuta bakalım.
Şimdi emlak konut da Dün bir çubuk, uzun bir çubuk koymuş, bir hareketlenme var. Sanıyorum bununla ilgili de bir rapor, bir alım tavsiyesi raporu piyasada konuşuluyor. Yani çok güçlü bir hareket değil, düzeltme hareketinde, düzeltme sürecinde devam ediyor. 2.53 aşağıda kırılmadı, yani yuvarlak hesap 2.50 aşağıdan kırılmadığı sürece burada pozisyonlar korunabilir. Orta vadede 2.50 stop loss denilebilir. Gerçek anlamda hani yükselişin başlaması için de 2.80'lerin aşılması lazım burada.
Evet. Ya bu rakamlara, oranlara, yüzdelere bakıyorum. Şimdi Metin şey benim çok hoşuma gitti. Bizim bu serbest fon var ya.
Evet.
O serbest fonda arbitraj işleri yapıyoruz.
Evet.
Senin çok genç ve çok cici bir ekibin var orada. 3-4 kişi.
Evet.
Çok başarılı işler yapıyorlar. Şimdi ay bittiği için önümüze raporlar geldi. Sen de mutlaka görmüşsündür. Burcucuğum, bizim arbitraj, orada sadece şu an arbitraj yapıyoruz. Serbest falan ama içinde arbitraj yapıyoruz yani. Geçen ayki geliri aylık brüt %5'e yakın.
Wow.
Yani 5 kere 12 60, yıllık %60.
Çok iyi.
Bugün bankaya gidiyorsun, işte elinde 3 kuruşun var, diyorsun ki ya ben bunu işte bir ay vadeli repo yapacağım, bilmem ne yapacağım. Biz ne kadar aşağı yukarı Metin şey vadeliler, bir ay vadeli yaparsan?
Ya bir ay vadeliler herhalde %21-24 arasında değişiyor.
Tamam, çok zenginsin maşallah, 25, 26, 27 alıyorsun.
Yani 24 veriyorlar. Evet.
Yani bizim fon geçen ay yıllık %60'a geliyor.
Yıllıklandırılmış olarak tabii bu hani sabit getirili ve korunmalı devam eden nitelikli yatırımcıların alabileceği bir fon olduğunu da belirtelim tabii bu arada. Yani sabit getirili bir enstrüman yarattık biz bu şeyde, arbitraj işlemleriyle birlikte. Bunu da yatırımcıların beğenisine sunduk. Çok da ilgi var.
Yani siyasiler gibi herkes ne veriyorsa ben bir fazlasını veriyorum gibi.
Gibi gibi, evet, aynen.
Yani mevduat ya üzerinde ne katına veriyorsun neredeyse yani.
Mevduatın üzerinde vereceğimizi düşünüyorum, yaratacağımızı. Evet, aynen öyle.
Neredeyse 2 ile çarpacak. Ve yapılan iş de çok basit sevgili izleyiciler. Siz de yapmayı deneyebilirsiniz belki ama tavsiye ederiz ki fona bırakmanız çok daha sağlıklı. Arbitraj dediğiniz nedir ki? İşte peşin alıyorsunuz, vadeli satıyorsunuz. Bugün aldığınızı 3 ay sonra ileri bir fiyata satıyorsunuz. Aradan oluşan fark da size kar kalıyor. Metin ve ekibi bunu %60 gelecek hale getirmişler. Yani çok başarılı, çok tebrik etmek lazım. Sen yapıyor musun arbitraj?
Hayır yok.
Yapmıyorsun.
Ben bayağı al sat.
Sen aslanlar gibi alıyorum satıyorum diyorsun.
Al sat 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 al.
Tamam peki. Devam ediyoruz, hisselerimize bakalım neler var diye.
Evet, logo görüyorum.
Logoyu konuşalım, sonra Bilici Yatırım'ı konuşalım mı?
Evet, Bilici Yatırım.
Bilici Yatırım benim apartmanda üst komşum.
Öyle mi?
<laughs> Vallahi öyle. Dolayısıyla hiç olmazsa onu da kullanışını atmış olayım.
Jansa bir güzel, evet, değişik kağıtlar soruyorlar.
Çok güzel kağıt. Evet, şimdi Mako'nun kafasını karıştırıyoruz. Hızlıca söyleyelim, <laughs> Bilici Yatırım Jansa.
Tamam, tamam, tamam. Sustum, sustum, sustum.
<laughs>
Şimdi logoyu girdik. Logoyu da hemen kısaca bas.
Logo ile başlıyoruz.
Burada kısa vadede düşüş trendi devam ediyor ama bundan öncesinde de zaten piyasanın yükselişine ayak uyduramamış bir şirket.
Evet.
Niye bilmiyorum. Hani normalde iş modeli falan güzel bir şirkettir. Zannedersem karlılıkla ilgili beklentileri çok parlak değil. Ortalamaların altında, hani neredeyse yani nerede taban yaparım arıyor.
Bunun en son birinci çeyrekte ne açıkladığını da hatırlamıyorum ama çok çok büyük parlak bir şey olsaydı hatırlardım herhalde.
Hı hı.
Dediğim gibi taban yapmaya çalışan bir görüntü var logoda. Öbürü neydi?
Bilici Yatırım.
Bilici. Üst komşum benim.
Bilicilik.
Evet.
Artık hep böyle kalacak Can Bey.
Evet.
Vallahi üst komşum.
Adanalı bir şirket. Burada da yani şey var. Şu uzun vadeli yükseliş trendi sonrasındaki düzeltmesini hala bitirememiş görüntü.
Hı hı.
Yatayda herhangi bir trend oluşturamamış bir görüntüsü var. Çok böyle yorumlanacak bir teknik görüntüsü yok.
Evet, gel bize de söyle, üst katta anlatırız.
Medical Park, Medical Park Batı Çim.
<laughs> Medikal Park'a bakalım.
Medical Park, burada da yine düzeltme devam eden bir görüntü var. Kısa vadede düşüş trendi devam ediyor. Belki şu endeksle beraber bir tepki üretir, alt bandan destek gelir diye bakıyoruz ama o da pek işaret değil.
Evet, biraz
Genellikle çubuklar kırmızı kırmızı. Dolayısıyla yani şöyle karakteristiği var. Bu sert bir yukarı hareket yapıyor. Arkasından da süründürüyor aşağı doğru.
düzeltmesini yapıyor gibi, evet.
Evet. Bu arada bir soru geliyor. Akgün Gökmen sormuş. Demiş ki bugün de Ercan Bey'le öğleyin ekmek arası, öğle arası bir şey yapacak mısınız diyor. Yapmayacağız çünkü Ercan Bey bugün burada yok. Sen Vakko'da bu sene etekler nasıl olacak diye bakarken biz burada yassı çelikle uğraşıyorduk. Dolayısıyla
Ama iyi ki bir gün gittim Can Bey, aşk olsun ya.
Burada
hayır böyle
Aman,
soracaklar diye belki de.
onu da
Ondan sonra.
evet, belki de burada.
soracağız. Onu da soracağız.
<laughs>
Bu sene nasıl olacak renkler söyle bakalım.
<laughs> Evet.
Hakikaten soracağım yani. Bu program öyle bir program. Her şeyimiz var.
<laughs> Moda programına döndü bir anda.
Evet, ne olacak bu sene söyle bakalım. Hangi renkleri daha çok tercih ettiler?
Genelde benim gördüğüm daha koyu renkler, kahverengiler, lacivertler, böyle takımlar, tüyitler falan, o tip şeyler çok fazla vardı. Böyle değişik kesimli ceketler.
Evet.
Güzeldi, hoştu.
Evet, görüyorsunuz sevgili izleyiciler, size Çarkıfelek tadında bir program sunuyoruz.
<laughs> Bir astroloji kanalı gerçekten.
Bir astroloji kaldı. Hisse felek, bakalım ne var görelim.
Jansa.
Jansa. Jansa'da ne var? Jansa.
Jansa yükselişini daha önceden yapmış ve sonra da ataklarda zayıf kalmış görüntüsü var.
Hı-hı.
Hala daha düşük düşüş trendi devam ediyor. Güçlü bir teknik görüntüsü yok. Ondan sonra şu düşen kanal kırılmadığı sürece, yani 78,5 aşılmadığı sürece burada pozisyon almak pek doğru değil. Taban arayışı devam ediyor hissenin. Şimdi uzun vadeli ortalamalarını test etmeye de doğru da gidiyor. Çok görüntüsü evet
Jansacılar.
Jansa valla müthiş karlar da açıklıyor.
Jansa'cılar.
Çok çok da güzel gidiyor. Sevgili izleyiciler, size söz veriyorduk. Her gün bir arkadaşımızı tanıtacağız diye. Bugünün kahramanı Şevval. Gel bakalım. Şevval'i de size tanıtmak istiyoruz. Şevval çok başarılı, çok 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 ekip çalışmasında çok kuvvetli bir arkadaşımız.
Merhaba herkese, günaydın.
Şevval de Saint Benoît'dan mezun olmuş, sonra Koç'u bitirmiş. Şimdi bizim sosyal medya ekibimizde işte bizi görmenizi sağlayan ekip arkadaşlarımızdan bir tanesi. Sağ ol Şevval'cim. Sana da çok teşekkür ediyoruz yaptıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sen var mıydın defilede?
Yoktum.
Yok muydun? Kaçırdın. Bir sonrakine sen de katılırsın Burcu ablanla beraber.
Kaçırdım. Evet.
Abla dedi ya. <laughs> Abla dedi.
<laughs> Burcu kardeşine katılırsın diyelim.
Ya Allah'ım.
Evet, devam ediyoruz.
Hayır, Vakko subliminal mesaj değil.
Değil mi?
Dün bambaşka bir konu o.
Ya dün konuştuk ya. Dün konuşmadık mı?
Ay, Vakko'nun defilesiydi.
Vakko'yu konuştuk.
Vakko hissesiyle hiç ilgisi yok.
Vakko hissesiyle ilgili yok. Vakko defilisi.
Yani ya yarın Beymen çağırırsa ona da gider.
Evet, devam ediyoruz. Başka bir hisse.
Onu da söyleyeyim.
<laughs> Evet, neye bakıyoruz?
Neydi başka ya?
Basgas.
Bas bas.
Başka bir ya Bera'ya da bakalım mı?
Başka Bera'ya.
Bera'ya da.
Evet, Bera'ya bakalım.
Evet. Bera'ya da bakalım. Evet, Mako Hanım bizi yönetiyor şimdi, diyor ki bir dakika bekleyin diyor. Alın size diyor ne istiyorsanız.
Mako mola aldı bir saniye.
Evet.
Şimdi şeyde rally var. Rally sonrasında düzeltmesine giriyor. Piyasa Bera.
Hangisi bu abi? Bera.
Bera rally, yani çok,
Tamam, evet. YouTube'dan da görebilirsiniz Bera'yı.
evet, rally var. Rally sonrasındaki düzeltme trendinde sanki hani biraz böyle riskli, oynaklık çok yüksek. İlk destek hareketli ortalamasının 10 günlük hareketli ortalamasının da altında kapanış yapmış. Üstüne atıp dengelenmezse burada biraz risk yüksek, oynaklık yüksek.
Evet, son 3-4 dakikaya giriyoruz.
Ayen, Aksa, Basgaz, Başkent Gaz, gördüklerim Doğaç.
Tekrar hisseleri alıyoruz.
Aksa mıydı? Aksa Akrilik herhalde. Aksa Akrilik'te bir günlük, yani bu 50 günlük hareketli ortalamasından çok sert bir tepki vermiş. Buradan sonrası artık yani bu düzeltmesini, kısa vadeli düzeltmesini tamamlayacak mı yoksa aşağı doğru devam edecek mi? Buna karar verecek. Bence 53.80'in üzerinde kalırsa bu hisse alınır. Temelleri zaten iyi. Yani sadece şu yükseliş hareketini sindirmeye çalışıyor. Yukarıda da işte ilk 10 günlük hareketli ortalaması 58, 58'in üzerinde kapanış yaparsa hani düzeltmesi bittiğine dair çok güzel bir işaret olur.
Evet, peki YouTube'da tabii YouTube'a da bakıyoruz. Anadolu Efes. Anadolu Efes'i soruyorsunuz.
Bu arada şu
Evet.
Hemen bakalım. Ne istiyorsun?
kağıtları da ben bir okumak istiyorum daha sonra.
Hangi kağıtları?
Bir izleyicimiz neler alınabilir diye yazmış. Ben bizim bültendekileri bugün bir de çok kısa bahsedeceğim.
Mutlaka en sonunda da bizim tavsiye ettiklerimiz çıksın bakalım ortaya.
Anadolu Efes yatayda herhangi bir net bir trendi yok. Şurada hareket ortalamanın kesiştiği bir seviye var. Yuvarlak hesap 27.40'lara denk geliyor. Oranın üzerinde kapanış gelmezse zayıflık devam eder. Daha böyle hani düzeltmeyi bitirdi, tekrardan yükselişe dönmesi için de 28'in üzerine atıp orada kalması lazım. Bu aksi takdirde zayıf.
Evet Burcucuğum, biz neler söylüyormuşuz?
Başka?
Biz neler söyledik bugün? Mavi, Kordsa, not almak isteyenler için Bimaş, Brisa, Medical Park, Tat Gıda, Türk Hava Yolları ve Logo. Bugün biraz listemiz kalabalık.
Evet, bunlar göze batan şirketler gözüküyor. Ama 3 tane. 3 tanesi kafada.
Evet, Mavi, Kordsa ve Bimaş.
Bunların 3 tanesi. Bravo. Evet.
Bugün için bizim de izliyor olduğumuz senetler diyelim.
Maviye bakalım. Maviye bakalım, sonra da yavaş yavaş toparlayalım sevgili izleyiciler. Geliyoruz 9.50'ye doğru. Mavi bizim için ne diyormuş?
Mavi resmen hani ben piyasayla ilgim yok, düzeltme falan dinlemiyorum. Kâr satışlarımı da gün içerisinde karşılıyorum ve yatırımcılarımı memnun etmeye devam ediyorum diye kısa vadeli ortalamasını bile kırmamış.
Oh oh ne güzel oh. Karşılıyorum. Yoluma bakıyorum diyor yani.
Yeşillerle devam ediyor. Belki hani piyasa tepki verir yukarı giderse bu aynı oranda yükselmeyebilir. Böyle bir risk var yani yatırımcılar bunu bilsinler. Ama son bilançosundan sonra yatırımcı ilgisinin arttığına şahit olduk. Yatırımcı toplantısı da düzenlediler galiba. Orada da iyi şeyler söylediler.
Şeffaflıkla da yönetiyorlar şeyleri.
İyi yönetilen bir şirket.
Zaten takasta çok fonlarda ciddi bir birikme var. Yani tekstille ilgili genelde şeydir, biraz böyle sıkıntılıdır tekstil kağıtları ama yine de güzel.
Başkent Gaz gerçekten unutmuşuz az önce. Hiç hemen hemen dönüyoruz Başkent Gaz'a.
Tamam, Başkent Gaz yükseliş sonrasındaki şeysini toparlayamamış. Dün de ciddi bir tepki verememiş. 13.74'e kadar düşmüş. Günü de 14.23 yok. Kapanış nerede? 13.82'den kapatmış. Zayıf bir kapanış yapmış. Belki hani endeks hisselerinde bir düzeltmeyi tepkileri şey yaparsa, düzeltirse, tamamlarsa belki sıra buna da gelebilir ama 16.30 gibi bir gap bırakmış.
Gap var. Evet.
O gap'i kapatmaya çalışabilir. Temettü hissesi şirket, yani temettü ödeyen bir şirket. Başkent Gaz, yani yatırımcılarına bildiğim kadarıyla hani böyle karının %70-80'ini falan şey yapmak isteyen, dağıtmak isteyen de bir şey yapısı var. Karlılığını takip edecek yatırımcıları, karlılık arttığı sürece buradan ayrılmayacaklar ama teknik hani biraz zayıf, arkadan gelip düzelteceğe benziyor.
Peki YouTube'dan evet ısrarlı İşmen. Ben de benim çok beğendiğim hisselerden bir
İşmen'e bakacak olursak,
O çok güzel bir temettü hissesi.
tanesi bu. Aynen.
%10'lara varıyor temettüleri yani, müthiş.
Kesinlikle.
ya burada şu 3 gün önceki, yani geçen haftaki hareketinde şu ortalama şeyin üzerinde kalamamış, düşen trendinin üzerinde kalamamış. Yani 20'nin üzerinde kalamadığından dolayı tekrardan satıcılar aktif hale gelmişler. Dolayısıyla tekrar 20'nin üzerine geçmediği sürece, atmadığı sürece biraz böyle dikkatli olmak lazım burada.
Fakat aracı kurumların işlem hacimleri görüyoruz. Çok ciddi şekilde iyi gidiyor. İkinci çeyrekte de iyi gitti.
Dolayısıyla İyi olabilir.
Dolayısıyla karlılık orada da iyi gelecektir. Evet, yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. 9.50'ye geliyoruz. 9.50'den sonra hepimiz işimizin gücümüzün başına gidiyoruz. Bu arada yeni yeni görüyorum, bir sürü yeni katılım oluyor.
Evet, ne güzel. Gerçekten.
İlgimi çekti. Sağ olun, var olun ama kapanışa yetiştiniz. 9.30'da başlıyor bu işler bizde. Bundan sonrasında bugün öğle arası yok. Çünkü Ercan Bey de yok. Onunla konuşacaktık bu işi. Zannediyorum pazartesi bir öğle arası yaparız. Onun dışında hazırladığımız birkaç program daha var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz.
Herkese bol kazanç, bol paralar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.
Teşekkürler.